Seni yazdım yüreğime. Adını sen koy yüreğime. Fırtınaların ağlayan çığlıklarına inat. Dayanır mı bu sevdalı yürek acımasızca uzaklarda oluşuna? Özledim sevgini. Umursuzca seni seviyorum deyişini. Derdime derman, kalbime ferman sevgili. Hasretinin acıtan sessizliğinde yüreğime yazdım senin adını. Seni, beni hazan yaprağı gibi savuran, vahalarda susuzca kavuran sevgili sen, derdime derman, kalbime ferman sevgili. Aşılmaz dağların doruklarında boranlara baş kaldıran, baharın sıcak esinlerini sunan, intiharın zalim ellerinde, her hücremde seni yaşarken ben, altın kadehte aşkını yüreğime sunan sen, derdime derman, kalbime ferman sevgili. Geceleri tek tek kurşunlayan, ay ışığından feyz alıp güneşin edasıyla saran, yaprağın suya aşkı, çiğ taneleri, kanayan avuçlarıma sunan, hazanımın anlarında meltemler saklayan, derdime derman, kalbime ferman sevgili. Hıçkırıklarım sele karışır, gecenin sessiz karanlıklarında dolaşır, dolar gülen gözlerin karanlığıma, ben sana yine hasret. Ay ışığının yakamozlarda dansında bile, hoş geldin kalbime, hoş geldin, derdime derman, kalbime ferman sevgili, hoş geldin yüreğime, hoş geldin, bağdaş kurup otur oraya, baş köşeye, sultanım, kalbime derman, aşkıma ferman sevgili. Seni yazdım yine yüreğime, seni okudum.